Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kuranı Kerim öğreniyorum video serisiyle devam ediyoruz. Tenvin konusunda bir önceki dersimizde iki esreyi işlemiştik. Şimdi ise iki ötre konusundan ve iki ötre ile ilgili kelimelerin okunuşundan bahsedeceğiz. İki ötre harfin üzerindeki bu şekilde bir işaret. Yani bu şekilde ya da şu şekilde de yazıldığı da oluyor. Bu ince harflerin unla ün arası bir sesle, kalın harflerin ise un sesiyle okunmasını sağlar. Örneğin bu harfimiz sin harfi, ince bir harf. Bu ise sat, kalın bir harf. Harfin üzerine bunu yazdığımızda ince bir harf olduğu için bunu u ile arası bir un ün arası bir sesle okutacağız. İki ötre olduğu için. Yani sun. Sat harfimiz kalın olduğu için direkt kalın okuyacağız. Sun. Bu kelimemizi inceleyelim. Tahlilini yapalım. Elif, H ve dal harfinden oluşmakta. Elif'in üzerinde üstün olduğu için E'yi yazdık. H harfinde üstün olduğu için A sesini katacağız. Dal harfinin üzerinde iki ötre olduğu için dal harfimiz de ince olduğu için bunu un ün arası bir sesle okutacağız. Ahadün. Yazılışta genelde Türkçe'de ahadün diye yazılır ama aslında okunuşta ahadün, yani u, u ile arası bir ses okunacak ince harfe. Kalın olmuş olsaydı un sesi verecektik. Bakalım kelimelerimi okumaya başlayabiliriz. Elif, cim ve lam harfi var. Yani lam harfine ince olduğu için unun arası bir ses okutacağız bunu. Ecelün, rusulün, nüzülün, azabün, kitabün, elimun, kadirun. Burada ra'yı kalın okuyacağız. Yani ka, di, run. Ra harfi burada kalın okunacak arkadaşlar. Kadirun şeklinde okuyacağız. Diğer örnek kelimeleri okumaya devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Rahimun, habirun, hamidun, mecidun, gafurun, şekurun, aduvvun, summun, bukmun, umyun, adlun, berkun. Bu şekilde arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki konumuza görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.